Selam dostlar, ben Kayra. Bugünkü videomuzda oyunun en güçsüz çarı olan, tahmin edin, Kaze'yi oynayacağım. Ee, normalde ben Kaze'yi videoda alacaktım. Ama işte ben de böyle bir şanssızlık olduğu için ne oldu? Kaze'yi açtım. Videoda açamadım. Tabi videoyu önceden çekseydim düzgünce böyle bir şey olmayabilirdi ama neyse, uzun zamandır video atmıyorum. Ee, bir ara bayağı günü gününe shorts atıyordum, günde iki tane. Her zaman günde iki tane atmıyordum da. Ekran kararırsa lütfen özür dilerim. Benim suçum değil, telefon suçu. Ee, bu videoda ne yaparım ben bilmiyorum. Normalde ben aşamalı kasma videosu atacaktım. Ama aşamalıyı benim birazcık kasmam gerekiyor galiba. Bu sezon sıfırlandığından beri kasmadım. Neye kadar kasarım? Normalde hep elmasa kadar kasıyorum. Bir kere gizemliye kastım. Gizemliye kadar kasar mıyım? Ya da elmas üçe gelip gizemliye kasarım. Gizemliden efsaneviye kasar mıyım? Sonraki sezon belki efsaneviye kasarım. Ee, ben bu Colt skinini çok istiyordum. Ama alamayacağım gibi duruyor. Dur, buradan değil. Ha. Ben maksimum neyi alırım? Büyük ihtimalle anca rozet setini falan alırım. Çok kasmadım. Çok oynayasım gelmedi. Ben zaten normalde bir oyuncusu değilim aşamalının. Aşamalı çok sevmiyorum. Ama şunlar çok iyi ya. Ama yanlış bilmiyorsam, tabi yanlış da biliyor olabilirim. Güzel bir haber vereceğim. Aşamalı sezonları üç ay sürüyor yani. üç ayda bitince, doğru mu tam net bilgi değil bu. Bu Colt'un kostümünde upgrade'ler var ya. Bu upgrade'ler çıkabiliyormuş aşamalı star hediyelerinden. Tabi doğru mu kesinliğini bilmiyorum. Yani gelmedi diye bana lütfen yalancı demeyin, demeyin. Şu an ne yapsa, ne yapacağımı bilmiyorum. Videodan önce düşünmedim. Ben normalde şey yapıyordum. Ee, şöhrette ilerleyecektim. Ama öyle bir şey var ki bende, şanssızlık. Önceki sezon ben bir kazayı açamadım. Ustalık çılgınlığı geldi açsaydın deseniz, ustalık çılgınlığında ben oynamadım o zaman oyunu adam akıllı. Hatta şuradan da göstereyim. Sadece şu kadarcık ünvan topladım.
Bunlar da işte gümüşlerde, altınlarda falan olduğu için. Çoğu altın birdi ya da gümüş üçtü işte. Kolay kasılıyordu. Kazayı iki sene sonra açarım diye bekliyordum ama açtım kazayı. Ama dur, altınımı harcamayacağım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben artık korna basmayın. Ben Colt'ta eğer ki bu videoya yüz like gelirse biraz abartıyor olabilirim. Benim zaten beş yüz abonem var ama beş yüz abone ama ne beş yüz abone? yüz like gelirse saf altın Colt alacağım. İnşallah yüz like atmazsınız çünkü daha yirmi beş bin altınım yok. yirmi beş bin altını toplarım, o sıkıntı değil ama o benim için sıkıntı olur. Levi... Ben niye konuşamıyorum bugün? Seviye falan atlatamam. Ve Colt'un bütün kostümlerini tamamlayacağım. Tabii Yeşim Ajan Colt'u da alacağım. Korsan Colt'u da alacağım. Woody Colt'u da alacağım. Neyse alırız bir şekilde. Şey Woody Colt ne zaman gelecek bilmiyorum. İnşallah yakında gelir. Arkadaşlar size şunu göstereyim. Dükkanda oyuna girmediyseniz burada iki tane ölü kutu var. Biliyorsunuzdur Brawl Stars'ın attığı videoyu gördüyseniz. Ben birazcık boş konuşuyor olabilirim. Ne yapsam bilmiyorum. Uzun zamandır video atmıyorum çünkü. Lütfen anlayış gösterin. Sırf videoyu çekeyim diye bu ölü kutuyu sakladım. Sizlerle birlikte açacağım. Hadi bismillah. Bana bu ölü kutulardan kostüm falan çıkmadı. İnşallah güzel bir kostüm çıkar. Bütün arkadaşlarıma benim beyaz kurt adam Leon çıktı. Açıyorum. Açtım. Hadi. dokuz yazdı. Çıkabiliyor mu hiç bilmiyorum. Altın. Full altın mı vereceksin? Mücevher. Altın. Altın. Rozet. Ya vermedi. beş yüz kredi. Tamam güzel. Bir de bin kredi çıksa tadından yenmez. O galiba beş yüz kredi karakter veriyor. Karakter bir destansı falan karakter, ona da tam emin değilim ama vereceği zaman kredi veriyor ya da şansıma. Hadi dokuz lütfen çıkıyor ol. Ne zaman nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum. Hiç bunun evet çıkmadı. Bin kredi. Oyun beni dinliyor. Zaten beş yüz kredi çıktı. bin kredi istedim. Onlar verdi. Ve arkadaşlar dükkanda feci indirimler var. Bence almak istediğiniz bir kostüm varsa hemen alın. Neden yaptıklarını bilmiyorum ama büyük ihtimalle Brawl Stars'a zam geldi ya. Onun için o zamdan dolayı oyunculardan büyük ihtimalle tepki mi yedi? Ne oldu filan bir şey olmuştur. O yüzden yaptığını düşünüyorum.
O oyuna Mortis şey gelmiş. Onu geçen gördüm videosunu. Tabi yüklenirse internet Uranüs'ten bağlanıyor galiba. Heh, tamam. Ekran kararma artık. Ne gelmiş? Ee, bende Mortis'in hiper şarjı var. beş bin altın mı alacağım? Ee, evet yirmi beş bin altınım oldu benim. Ve galiba yanlış duymadıysam e, oyunda beş ve beş moda girsen on Mortis oynayabiliyormuşuz. Evet, bu videonun konusu ne? Cidden bilmiyorum. Ama hazır Kaze'yi açtım. Kaze'yi oynayayım. yirmi beş bin altınım kalıncaya kadar upgrade ederim. Bu Kaze sizde var mı? Merak ediyorum. En geç ben mi açtım acaba şu karakteri? Evet. beş seviye Kaze. İnşallah oynarım. Ee, bir ara ben kaç kupaydım o zaman? otuz bin kupa mıydım neydim? En sevdiğim mod benim basket bro mu? Adını bilmiyorum işte. Bu oyun moduydu benim en sevdiğim oyun modu. Nedenini bilmiyorum. Ama nedense çok hoşuma gitti ve ben bunda çok hızlı kastım. Gray yaşıyormuş. Hadi at. Ben bu oyunda fena hızlı kastım. Hatta ben şeyi Stu'mu bu oyun modunda bin kupa yaptım. Tabii ilk bin kupam o değildi. Stu'yu burada bin kupa yaptım. Ve bence Stu burada acayip iyi gidiyor. Atayım artık. Heh. Yani dash atıyorum, topu al dash at falan. Mortis iyi gider diye düşünmüştüm de Mortis bence hiç iyi gitmiyor bu oyun modunda. Üçlük. Ya git. Hadi. Benim şansım mı böyle? Oha kaza geçtim. Ya alamadım tabii. Bu mod nasılmış? Hiç oynamadım ha. Hiç. Bir şekilde oynamadım yani. Videolarını da çok izlemedim Kaze'yle. Çok bilmiyorum ben Kaze'yi. Ve ben geçen sezon benim şeydi kupa kutusu üç yüz doksan iki idi. Sek-, yok üç yüz doksan üçtü. yedi kupa daha kassam dört yüzlü kaçabiliyordum da. Benim bu sezonki hedefim ne? Büyük ihtimalle bir iki tane daha bin kupa kasmak. Ve benim Dynamike'ım iki üç sezon önce bin kupadan düştü. Hala bin kupaya çıkaramadım. Arkadaşlarım oynasa çıkaracağım ama of, mükemmel oynayan çok yetenekli randomlarım. Buradan size sesleniyorum. Oyunu nereden oynuyorsunuz acaba? Nokia'dan filan mı? Önünüzdeki adam vuramıyorsunuz.
Bir anda konuşup bayağı sonra sessiz kalırsam lütfen sorgulamayın, ne diyeceğimi bilmiyorum. Garip geliyor zaten. Böyle konuşuyorum. Karşımda biri yok. Tamam girdi. Girmeyecek sandım, öylesine atmıştım da. Ben bunun ultisini de hiç kullanmadım. Oynamadığıma göre ultisini kullanmamam normaldi. Ama oyun işte. Atamadım. Lan top. Atayım artık. Ha. Bu yeni gelen karakterler bence eski gelen karakterlerin full çakması ya. Bence Kaze'nin böyle süper efsanevi falan olması da çok bence boş bir muhabbet. Yani sadece ne var bu karakterin? İki tane moda geliyor. Ee, Ji Yang'ın da iki tane modu var. Ona niye gelmedi o zaman? O niye süper efsanevi değil? Açıkta bu modda oynayalım. Mesela ben ulti attım. Adam ölecek mi şimdi? E ölmedi. Mortis A F K olmaz mısın? Mortis bot mu? Galiba bot oldu. Bunlar da zaten bot. Şu an video büyük ihtimalle çok sıkıcı geliyor size. Ama yani ne yapacağımı bilmiyorum ki, ne oynayayım. Hadi girdi. Nasıl iki puan be? Neyse. Ee, arkadaşlar eğer ki Clash Royale çekmemi isterseniz Clash Royale'de çekerim. Benim için sıkıntı yok. Ya ben hangi oyunları çekerim? Benden şu iki oyundan başka oyun istemeyin. Aslında direkt Supercell oyunu dışı istemeyin yani. Büyük ihtimalle yüzde doksanınız ya da yüzde doksan beşiniz bilmiyor bunu. Ben Supercell Creator'ım. Ve lütfen hani YouTube'da böyle short satıyorlar. Diyorlar e, çekiliş yapacağım, like atın, abone olun filan ya. Onların çoğu çekiliş yapamıyor. Onlar nasıl yapıldığını da bilmiyorlar büyük ihtimalle. Ya da sadece like abone kasmak için insanları dolandırıyorlar. Ee, benden de lütfen şu an çekiliş beklemeyin. Çekiliş yapabilmem için Super Creator olmam lazım. Super Creator için de nasıl olunduğunu bilmiyorum. Şu an ben neyim onu da bilmiyorum. Creator'lıkta. Seviyem ne, rütbem ne? Allah ulti var. Bu yeni gelen karakter ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. Ali diyeceğim ben buna. Nasıl karakter? Sizde var mı bu da? Ben uzun zamandır çünkü Brawl Stars oynamıyorum. Büyük ihtimalle bu da zaten uzun zaman sonra ilk defa oynayışım. Birkaç haftadır oynamıyorum ben.
Ya bir oyuna giriyorum, dükkana giriyorum, çıkıyorum. Öyle. Ya tabii bazen üç beş atıyorum da yani. Öyle canım sıkılırsa. Çok tercih etmiyorum şu aralar şeyi. Kendim tercih etmiyorum, size değil. Oynamayı. Bilmiyorum. Clash Royale daha çok oynuyorum. Clash Royale'e yeni bir oyun modu gelmiş. Ben beğendim Clash Royale'deki yeni oyun modunu. Hiper şarj şey. Hiper şarj etkinliği geri mi geldi? Bonnie etkinliği de gelmiş. Oynasam mı ya? Ha, sonsuz can var mesela. Ben eğlencesine oynuyorum şu anda. Lütfen oynayışıma laf etmeyin. Hangi aksesuar iyi? Hangisi kötü? Yıldız güçleri falan hiçbir şey bilmiyorum. Eşya hangisi iyi gidiyor. Böyle rastgele alıyorum. Bir de bu, bu da bu. İnşallah güzel seçmişimdir. Biliyorsanız lütfen söyleyin. Ve eğer ki bana bir video konsepti vermek istiyorsanız yazın. Yaparım. Video ben çekecek videonun konusu ne olsun hiç bulamıyorum. Ben o yüzden çekmiyorum. Yani ne yapayım ne diyeyim. Aşamalı çekerim ama yani gümüşteyim yani. İzler, izler misiniz? Çoğu on bin kupa falan oyuncular gelir diye düşünüyorum. Adam akıllı iyi oyuncu geleceğini düşünmüyorum. Zaten şey bitecek. İyi oynayan adamlar hep oynamıştır. Diğerleri de oynamıyordur zaten. Ben de bir elmasa kasayım en azından ya. Ulti ne işe yarıyor? Öldürür müyüm? Öldürdüm. Kaza güçlüymüş ya. Benim şimdi ultim ne işe yarıyor? Adamı kör ettiğimi biliyorum. Kör etsem ne oluyor? Adam yine vurabiliyor. Çok olayını anlamadım ben kazanın. Oha, ne ara temizledim. Ben pinlerimi değiştirmişim. Hadi at. Hadi. At artık. Oğlum adam ulti bırak. Ultimden çıkınca hasar yiyorlar. Yok ya da o çizgide durunca mı hasar yiyorlar? Ben bu karakteri hiç çözemedim. Böyle galiba Leon gibi bir şey oluyor. Şeyde. Zaten ya dash attığı zaman ne gibidir? Mortis gibi. Karakter suikastçı mı ne? Nasıl bir şey bu?
Oh. Arkadaşlar yani lütfen söyleyin nasıl içerik çekebilirim? Açıyorum inşallah. Efsanevi çıkarsa sizin sayenizde. Videonun şu an destansı büyük ihtimalle yükselmeyecek. Ben hiç destansının yükseldiğini görmedim. Acaba oyunda cidden böyle bir şey mi var ya? Direkt destansıya yükseldiğinde daha yükselmiyor mu? Çünkü hep arkadaşlarımda da tekle destansıya çıkınca hiç yükselmedi. Ben de galiba bir kere yükseldi ama emin değilim destanstan mı? Süper Ender de olabilir. Ben çünkü direkt dört parmağımla tıklıyorum. Aa, hava çok güzel. Sırf zaten filan ama hoparlörüm falanım filanım mikrofonum yok. Bir de herhalde ben şuradan şey açsam, vantilatör açsam sesim hiç çıkmayacak. O yüzden e lütfen ota bastığım için bana bot deme. Karakteri bilmiyorum. Ya Mortis tarzı mı oynayayım da bunun öyle Mortis gibi deşi yok. Hasar vurması bir değişik. Adam öldürüyor ama. Bunun ultisi cidden anlamadım yani. Diğer türlü ultisi bence daha iyi. Ama o da vurmuyor. Bence bunun ultileri çok kötü. Adamı nasıl kör ediyor sen? Al bastım. Oha, tek yedi. Yanlışlıkla triple kill mi aldım ben ya? Güçlü mü? Bilemem. Çok vuruyor ama yani ölüyor da. O bonus vurduğu yerde iyi vuruyor bir tek. Biz ne ara maçı kaybettik ya. Yine yıldız oyuncu oldu. <laughs> Bu nasıl oynayış? sıfıra dört gitmiş. Evet randomlarım, çok iyi oynuyorsunuz. Ve galiba uzun zaman sonra böyle ucunda güzel bir ödül olan, bir kostüm olan sınırsız canlı etkinlik geldi. Ah be, eskiden ne güzel yeni karakter gelince mücadele gelirdi. Ben Frankengrom mücadelesini bilen var mı aranızda? Hiç bilmiyorum. O Grom'un Cadılar Bayramı kostümü. Belki kostüm sizde vardır. Onun mücadelesi vardı eskiden. Onu ben bitirememiştim. O zamanlar da zaten o kadar da iyi oynamıyorum. Girdim. Yine böyle dört beş tane win kazandım. Ondan sonra Frankengrom pinini verdi orada ödüller olarak. Ben de şey sanıyorum. Pinini kazanınca kostümü falan kazanıyor sanıyorum. Hatta ben de Gus mücadelesi falan varken Gus'ın da şeyi vardı. O mücadeleden Gus'ın pinini aldım.
Bunların zaten kaybedeceği belliydi. İki tane atıcı almış. Büyük tane bunlar da zaten çok düşük kupa. Ben hep yıldız oyuncu. Ee, arkadaşlar ben aşamalı katsam dedim ya. Aşamalı da bir challenge'la video sade geçmesin. Bir challenge ile yapacağım. Sadece Colt'la. Ve video uzun video atma diyorsanız lütfen onu da yazın. Uzun video atmasam kısa video atsam ben zaten videonun ilk dört dakikası konuşuyorum. Böyle kısa video atsam on dakikalık beş dakikalık oyun şeyi olacak. Ve yani şey de yapabilirim. Öyle mini game tarzı yapabilirim. Ama o da çok zorlar öyle. E, aman aman bir YouTuber değilim. Aman aman bir YouTuber olsam bana da Map Maker'dan map yaparlar. Keşke olsa. Ve bu devirde bu adam niye video atıyor diye sorabilirsiniz. Çünkü yani on kişi YouTube kullanıyorsa on kişiden sekizi dokuzu shorts izliyor. Şu aralar shorts'u bayağı izliyorlar. Uzun videolar adam akıllı izlenmiyor. Ya uzun video atmamın sebebi shorts'tan hızlı kazan kazanıyoruz abone filan. Tamam da yani shorts'tan sadece o adam videoyu izliyor, abone oluyor, geçiyor. Yani shorts'lardan has bir kitle toplamak zor. Ama yani uzun videolardan abone kasarsan böyle daha has bir kitlen olur. Seni izleyen bir kitlen olur en azından. Shorts'tan gelici geçici. Sadece abone kasmak için. E, Shorts'larla gelişirsin, sonra şey yaparsın. O da olabilir ama yani bence direkt böyle uzun videolar atarak gelişmek YouTube kariyeri için bence daha iyi. Allah, biz yine nasıl kaybettik? Ben şu kazeyi bir çözerim. Videoda onu bin kupa yaparım inşallah. Evet, sırf kapanış için Colt aldım. Azıcık boş beklemiş olabilirim. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah böyle uzun videolar atacağım. Hadi ben kaçtım.